Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yabancı ülkelerdeki abur cuburları deneyeceğiz. İlk olarak Japonya'dan çubuk krakere benzeyen şeyi deneyeceğiz. Sen aç. Açsana. <laughs> Şimdi deniyoruz. Bu bir de çilekli. Rengi de böyle. Tadı şey gibi. Çilek gibi. <laughs> Biraz tadı çilek gibi ama güzel. Evet iyi de şurası sade. <laughs> Şimdi Almanya'dan em, böyle hüpletiyorsun bunları. Sonra mesela bu çilekli, bu elmalı, bu yaban mersinli, onları şimdi deneyeceğiz. Tadı biraz ekşi ama sonra tatlanıyor. Şu an ağzımda tatlanıyor ama ilk önce ekşiydi. Şimdi yaban mersinliği deniyoruz.
Sıvı şeker. Ne bu peki?
O, bu sıvı şeker.
Sıvı şeker.
Şimdi yaban mersinliği deniyoruz. Bu daha ekşi ama daha güzel. Öyle bir şey. Tam <laughs> ne olduğu hiç belli değil gibi bir şey. Şimdi elmalıya geçiyoruz. Bu aralarından en kötüsü. Bu hiç tatlı olmuyor. Hep ekşi bu biraz. Yeşil elma olduğu için bence komple ekşi. Bu da Almanya'dan söylemiştim zaten.